Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Ee, yani e, gördüğünüz gibi zaten işte Vitor Pereira'nın isteği doğrultusunda, yüzde yüz isteği doğrultusunda diyebileceğimiz ilk isim ki e, hani o da hakikaten zor diyebiliriz ama benim de öğrendiğim bu arada Min Jae Kim, yani Kim soyadıymış oyuncunun, bunu da söyleyelim, Min Jae Kim diye okunuyormuş. Onu da e, bu şekilde öğrendik.
Bunu da açıklığa kazan- <laughs> kazandırmış olduk.
Şimdi evet, evet e, ikinci isim de Kolasinac olabilir gibi gözüküyor. Yine Vitor Pereira'nın özel olarak e, istediği oyunculardan birisi kendisi. Tarık abi aslında çok güzel söyledi. Yani bu sistemde şu an soru işareti olan e, iki bölgeden birisi. E, sol, solu Sead Kolasinac'ın bu şekilde halledebileceği aslında e, konuşuluyor. Sağ tarafa da sonrasında bakılabilir ama e, öncelik e, santrfor. Santrfor'dan sonra sol çizgi, ardından e, eğer oradan orta sahadan gidecek oyunculara göre dinamik bir orta saha, yani o sekiz numara bölgesinde şu an tabii ki orada şişkinlik var ama sürpriz ayrılıklar da olabilir. Sonrasında da sağa bakılacak e, Fenerbahçe'de ama o kısmın ben e, Eylül'ün başından itibaren bir sekiz Eylül arasında olmasını bekliyoruz. E, şimdilik sol taraf ve santrfor Fenerbahçe'nin önceliği gibi gözüküyor. Ama e, haber haberde de detayları vardı. Yani Kolasinac e, maaşı yüksek bir oyuncu. Orada da Mesut Özil formülüyle bir formül bulmaya çalışıyor Sarı Lacivertli kulüp. Sözleşmesinin son yılı, e, beş milyon avrodan fazla kazancı var. Fenerbahçe'nin tabii ki bu parayı şu anki şartlarda vermesi mümkün değil. Vermeyi de düşünmüyor. Yani böyle bir parayı vermeyi de düşünmüyor. E, bir miktarını Sarı Lacivertler karşılayıp e, sonraki yıllar içinde bir sözleşme yapmayı hedefliyor ama biraz yavaş yavaş davranmaya çalışıyor bu harcama limitleri nedeniyle.
Fenerbahçe'den dörtlü transfer operasyonu. Burak Kapacak ve Kim Min-jae transferleriyle adından söz ettiren Fenerbahçe yeni bombalar patlatmaya hazırlanıyor. Yeni sezon öncesi temaslarını hızlandıran Sarı Lacivertler kısa süre içerisinde listesindeki isimlere imza attırmayı hedefliyor. Golcü transferinde önceliği Alexandresörtloth olan Kanarya bu oyuncuyu zorunlu satın alma opsiyonuyla Leipzig'ten kiralamak istiyor. Norveçli golcünün bonservisini yüksek tutan Alman ekibiyle pazarlıklarını sürdüren Fenerbahçe transfer limitlerini zorluyor. yirmi beş yaşındaki forvetin transferinin gerçekleşmemesi halinde Musa Dembele ve Cedric Bakambu gibi golcülerle görüşmelerin yapılacağı iddia ediliyor. Sol bek transferinde uzun süredir Kolasinac ile görüşen Fenerbahçe, Boşnak futbolcunun Arsenal ile kalan bir yıllık sözleşmesini feshetmesini bekliyor. İstanbul'a gelmesi an meselesi olan yirmi sekiz yaşındaki oyuncunun dışında sağ bek için yine İngiliz devinde şans bulamayan Cedric Soares öne çıkıyor. Daha önce İngiltere'de kalmak istediğini açıklayan yirmi sekiz yaşındaki Portekizli'nin Arsenal'ın yeni sezon kadrosunda düşünülmemesi Fenerbahçe'nin umutlarını arttırıyor. Kanat transferinde gündeme gelen son isim Yony Gonzalez oldu. Bonservisi Benfica'da olan Ceará'da kiralık oynayan Kolombiyalı'nın imzaya hazır olduğu ileri sürülüyor.
Fenerbahçeli Yıldız'a Rangers'tan teklif. Fenerbahçe'nin geçen sezonun devre arasında Queen's Park Rangers'tan kadrosuna kattığı Bright Osayi Samuel'in peşini bırakmıyorlar. Sabahın haberine göre İskoçya ekiplerinden Glasgow daha önce nabız yokladığı yirmi üç yaşındaki kanat oyuncusu için resmi girişimlere başladı. İskoç basınına da yansıyan haberlere göre Glasgow iki milyon euro bonservis bedeli önerirken Sarı lacivertler bu transfer için beş milyon euro talep etti. Bu cevabın ardından Glasgow bekleme kararı aldı. Osayi Samuel geçen sezon Fenerbahçe formasıyla çıktı on dokuz maçta bir gol attı ve bir asist kaydetti. Fenerbahçe'de Ozan Tufan yolcu. İşte istenen bonservis bedeli. Teknik direktör Vitor Pereira'nın raporu doğrultusunda transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'nin kadrosunda da birçok isimle yollarını ayırması bekleniyor. Teknik heyetin gözüne giremeyen isimlerin yanı sıra transfer limitine takılmak istemeyen Sarı lacivertlerin birçok kulübün listesinde yer alan Ozan Tufan'ı satabileceği iddia ediliyor. Rus ve İspanyol ekiplerinin gündemindeki milli futbolcunun en az sekiz buçuk milyon euro bonservis bedeliyle satılması planlanıyor. Mia Zajc Fenerbahçe'de kalacak mı? İtalya Serie A ekiplerinden Genoa, Mia Zajc'ın Fenerbahçe'ye bir teklif götürmeye hazırlanıyordu ama geç kaldı. Geçtiğimiz sezon Genoa'da kiralık olarak oynayan David Zappacosta, Marco Pia ve Luca Pellegrini gibi isimlerle yola devam etmek istemeyen İtalyan ekibi yeni sezon planlaması çerçevesinde Mia Zajc ile sözleşme imzalamak istemişti. Sampdoria'da Mia Zajc transfer radarını almıştı. İtalyan ekibi Zajc'ın hazırlık maçlarındaki performansını yakından takip etmişti. La Gazzetta dello Sport'ta yer alan habere göre Sampdoria Teknik Direktörü Roberto, Sloven oyuncunun taktiğine çok iyi uyum sağlayacağını düşünüyordu. Ancak hem Genoa hem de Sampdoria bu transfer için geç kaldı. Çünkü Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira oyuncusunun hazır görüntü çizmesi ve hazırlık maçlarındaki olumlu performans sebebiyle takımda kalması gerektiğini yönetime iletti. Fenerbahçeli Steven Caulker'a Gaziantep, Alanyaspor ve Yeni Malatyaspor talip oldu. Fenerbahçe'nin bu sezonki ilk transferi olmasına karşın Portekizli teknik adam Vitor Pereira'nın olumsuz rapor verdiği İngiliz stoper Steven Caulker'a Süper Lig kulüplerinin ciddi ilgisinin olduğu öğrenildi. Takvimin haberine göre bu kulüplerin Gaziantep, Aytemiz Alanyaspor ve Yeni Malatyaspor olduğu öğrenildi. Yeni Malatyaspor'un Sadık Çiftpınar ile de ilgilendiği biliniyor. Ancak bu üç kulüp içerisinde en çok istekli olan ise Gaziantep. Teknik direktör Erol Bulut'un Alanyaspor'da hocalığını yaptığı İngiliz stoperde ısrarcı olduğu ifade ediliyor. Gelen bilgilere göre Erol Bulut'un Fenerbahçe'de kalması durumunda da Caulker'ın transferini talep edeceği öğrenildi. İngiliz stoper ile ilgili bu hafta içerisinde somut bir adım atılmasının yüksek ihtimal olduğu da öğrenildi. Fenerbahçe'nin yeni lideri Mesut Özil.
Arsenal'dan geçtiğimiz sezonun devre arasında geldiği Fenerbahçe'de beklentilerin altında kalan ve eleştirilen Mesut Özil iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki öncesi büyülüyor. Yıldız futbolcu Sarı Lacivertlerin hazırlık sürecinde öne çıkan isimlerden olurken maçlardaki performansıyla teknik heyetin yüzünü güldürdü. Oynanan yedi hazırlık karşılaşmasında şık asistlere ve müthiş ara paslara imza atan Mesut Özil yeni sezon öncesi takımının sahadaki lideri olacağını kanıtladı. Teknik direktör Vitor Pereira'nın sahadaki yardımcısı rolünü üstlenecek olan otuz iki yaşındaki futbolcu antrenmanlarda da kendisinden istenenleri harfiyen yerine getiriyor. Kadrodaki genç isimlerle yakından ilgilenen Mesut Özil bu futbolcuların gelişimine de katkı sağlamaya çalışıyor. İrfan Can Kahveci'den iddialara yanıt. Hazırlık maçlarında yedek oynayan İrfan Can Kahveci'nin moralsiz olduğu iddiaları ortaya atılmıştı. Fenerbahçe'nin yıldızı hakkındaki haberlerinden dedikodudan ibaret olduğunu belirtip formayı hak eden yer bu takımda herkes Fenerbahçe'nin başarısı için mücadele ediyor. Kim daha faydalı olacaksa o görevi yapacaktır ifadelerini kullandı. Giresunspor Başkanı Hakan Karaahmet'ten Altay Bayındır açıklaması. Özür diliyorum. Fenerbahçe yeni sezon öncesi son hazırlık maçında Giresunspor'a konuk olurken sahadan üç birlik skorla galip ayrılmıştı. Maça ise bir Giresunspor taraftarı ile Fenerbahçe kalecisi Altay Bayındır arasında yaşanan olay damgasını vurmuştu. Bir futbol sever Altay'a formayı imzalatmak isterken tribünde bulunan Giresunspor taraftarları kaleci Altay'ın yanlarına kadar gelmesine yürü git buradan, Giresun burası hayırdır sözleriyle tepki göstermişti. Altay da bunun üzerine bir sus kafa açma yanıtını vermişti. Konuyla ilgili ilk açıklama Giresunspor cephesinden geldi. Karadeniz ekibinin başkanı Hakan Karaahmet Altay Bayındır'dan özür diledi. Karaahmet Radyo Spor'a yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Altay Bayındır'a yapılan davranışı kabul etmiyorum. Altay Bayındır'dan özür diliyorum. Altay umarım bu özrümü kabul eder. Taraftarımız bu tip hareketlere izin vermesinler dedi. Jose Sosa'dan haber var. Sakatlığı nedeniyle son üç hazırlık karşılaşmasında forma giyemeyen Jose Sosa'dan haber geldi. Sakatlıktan tamamen kurtulan Arjantin Yıldız'ın şans bulması halinde Adana Demirspor'a karşı oynanacak sezonun ilk sınavında kadroda olması bekleniyor. Bu arada Tangocu Fenerbahçe'den ayrılacağı haberlerine de tepki gösteriyor.